Merhaba arkadaşlar, abone kanalına hepiniz hoş geldiniz. İşte hafta sonu geldi, tatildeyiz. Bugün cumartesi, yarın pazar arkadaşlar. Muhteşem şekilde dinlenmenizi istiyorum. Tatilinizi yapın arkadaşlar. Ve bugün yine biz biraz sizi eğlendirmek istiyorum doğrusu ben arkadaşlar. Ve yine yumurtalarımızı çatlatacağız ve bugün yine bir sürü işlerimiz var diyorum. Şurada çıldırmış bir yumurta var, beni çatlat diyor ve çok merak ediyorum. Şu yumurta ne olacak arkadaşlar bilmiyorum. Onu da çatlatacağım birazdan. Sizden de küçücük bir abone desteği atın diyorum abinize yahu diyorum. Ve güzel güzel aboneler gelsin diyorum. Haydi bakalım, let's go diyoruz ve şimdi hemen hiç vakit kaybetmeden şu ejderimi çıkarmak istiyorum. Ama öncelikle dün çift yumurta çıkardık biliyorsunuz, bu ejderi almıştık, bizde vardı. Geiger ejder, bunu satacağım. Bu da çok güzel bir ejder, bunu da çok seviyorum. üç bin üç yüz elli altına verdim ve şimdi burasını boşalttık ve ikinci yumurtamı da açmak istiyorum arkadaşlar ve çok heyecanlı. Bakalım boynuzlu bir ejder, keçi ejder vardı. Keçi ejder olamaz, ondan daha büyüğü ne olabilir? Oğlak ejder olabilir, bilmiyorum. Böyle kar var üstünde, sanki kar yağmış yumurtanın üstüne. Değişik bir ejder arkadaşlar. Bilemiyorum şu an, gerçekten spoiler da yemedim. Umarım, çok istiyordum bu yumurtayı çıkmasını arkadaşlar. Umarım güzel bir yumurta çıkar diyorum. Haydi bakalım, let's go diyoruz. üç, iki, bir başlıyoruz. Çatlasın yumurtalar, patlasın yumurtalar. Çok heyecanlı. Yeti ejder arkadaşlar. <laughs> Yeti, Yeti ejder. Aga be, Yeti ejder ne yahu? Wow, <laughs> hareketlere bakın ya. Yeti ejder çıktı arkadaşlar. Oy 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 oy. Hemen yerleştireceğim. Oy, kandı bayağı acıkmış. Yerleştirmeye yerimiz var zaten. Burayı koyacağım. Yeti ejderimiz de geliyor arkadaşlar. İşte <laughs> mükemmel. Oo, çok merak ettiğim bir ejderdi. Demek ki o Yeti ejdermiş. Mükemmel arkadaşlar. Süper ejderlere sahip oluyoruz. Şu an seksen yedi adet ejderi mevcut. Daha da çıkma, daha da fazla ejderle sahip olmak istiyorum. Biliyorsunuz dokuz yüz otuz altı tane ejder <laughs> mevcut olabiliyor oyunda. Hadi bakalım arkadaşlar. Şimdi let's go diyoruz. Ve git besle. Hemen Yeti'mizi besleyelim. Oo, bu <laughs> yerlerde de yatıp gülüyor. Güzel bir <laughs> ejdere benziyor arkadaşlar. Hemen besleyeceğim. Haydi gelsin bakalım şurayı. Oo, aga be, çok iyi ya. Gel bakalım, böyle kabadayı şeklinde yürüyor. Zıplayabiliyor mu bu? Hop aslanım be. <laughs> Çok iyi zıpladı. Çok iyi. Haydi bakalım Yeti ejderi de büyütelim. Zıplayıp zıplayıp duruyor. Tamam tamam yeter, anladık. Oha! <laughs> Yeti ejdere bakın ya arkadaşlar. Ver diyor. Beni besle diyor. Karnım aç diyor. Ve Yeti ejder büyük haliyle de mükemmel. Şöyle zıplayabiliyor mu acaba? Bu, bunu bakmak istiyorum. Böyle bu halde. Oh, burada da zıplıyormuş ya. Süper. Yeti ejdere de sahip olduk.
onuncu seviye çıkaracağım Yeti ejderimi ve onuncu seviyede işte bırakıyorum. Haydi onları da ya, oh mis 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 mis, süper. Evet arkadaşlar, kuluçka hanemizde iki taraf bomboş kaldı ve dünkü çıkardığımız bir yumurta var burada. Onu da çok ama çok merak ediyorum. Onu da muhtemelen yarın dolacaktır. Yarın çatlatacağız ve burada gagası olan kuşlu bir yumurta var arkadaşlar. Şimdi biraz zoomlamak istiyorum ona. Evet, şurada bir tane gagası olan bir gün mü? Oo, yarın da açamayacağız bunu. Pazartesi açacağız arkadaşlar. Bir gün varsa belki yetişir. Yetişebilir. E arkadaşlar bilemiyorum. Bakalım yetişirse bu e, e, yumurtayı da açmak istiyorum. Hiçbir fikrim yok hangi yumurta olduğunda. Tabii ki şimdi hiç vakit kaybetmeden çarkımıza geçelim hemen arkadaşlar. Çarkı çevireceğiz bakalım. E, yeni kişiler kim? Hemen buradan e, yenileyeceğim listemi. Kafa karışıklığı olmasın kimsede. E, bakalım buradan remove dedim. Hepsini sildim. Yeni gelen yeni istekler var çünkü yeni e, burada e, çiftleştirmeler var arkadaşımızdan gelenler. Add list dedim. Onları da yenilemiş oldum. Buradan shuffle diyoruz. Bir daha shuffle dedik. Karıştırma demek shuffle arkadaşlar. Ve spin dedik. Ellerimizi havaya kaldırıyoruz. Hiçbir hile hurda yok. Hiç ben durdurmuyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ellerim yukarıda. Otomatik sistem durduruyor ve şanslı kişiyi çekiyor ve röntgen ve gölge Ghost Calvary kardeşimiz. Hemen onu tebrik ediyoruz ve hemen e, oyunumuza geçelim bakalım arkadaşlar. Ghost Calvary'yi de buradan çiftleştirmesini yapacağız. Haydi bakalım. Let's go bakalım. Gölge ne demişti kardeşimiz? Röntgen ve gölge. Röntgen gel bakalım. Umarım güzel şeyler çıkar arkadaşlar. Röntgen ve gölgeyi buradan alalım hemen. Gölge diyoruz ve olası sonuçlar bir. Tek atar mıyız? <laughs> Tek atar mıyız? Heyecanlı yine. Çok heyecanlı. O sonuçlara bakalım. Oo, iyi. Kabus ejder. Hayır, elimizde var. Kabus ejder elimizde. Bir daha bu kabus ejder çıkmasın arkadaşlar. Ne olur çıkmasın. Haydi bana şans dileyin. Ne olur şu ejderi almak istiyorum. Kabus ejder çıkmasın ya. Şu kabus ejderden kurtulamıyoruz kaç gündür beri. Hadi bakalım şimdi yavrulat diyeceğim. üç, iki, bir arkadaşlar. Haydi şansınıza bastım. Bastım. Kabus ejder geldi. <laughs> Ağlamaz ya, kabus ejder geldi. Ağlamak istiyorum artık. Ağlamak istiyorum. Kurtulamadık ya. Peşimizi bırakmıyor. Peşimizi bırakmıyor resmen. Bize musallat oldu bu ejder <laughs> arkadaşlar. Ne oluyor? İnşallah yine bir kayıtta bir şey olmaz. Geçenlerde bunu çıkarttık. Bir sürü bir şey başımıza geldi.
Arkadaşlar valla bilmiyorum, bu e, yumurtada bir şey var. En sonunda satacağım gidecek Allah <laughs> diyorum. Ama ejderler benim ejderlerimi satmak istemiyorum. Kalsın, koleksiyon yapıyoruz arkadaşlar. Haydi bakalım, let's go diyoruz. Şimdi reklamları bir izleyelim. Ondan sonra tekrardan bir çiftleştirme, bir çarkı çevireceğiz. Haydi bakalım gençler. Evet arkadaşlar, sonunda kabus ejderi de geçtik. Bakalım reklamları izledik. Bir sürü reklam, şu kabus ejder peşimizi bırakmıyor hala. Olsun bakalım. Let's go diyelim ve çarka devam edelim arkadaşlar. Bakalım Ghost Calvary'e de çok teşekkürler ediyoruz buradan. Hide Chose diyoruz ve Ghost Calvary'yi buradan kapatıyoruz. Ve sıradaki şanslı arkadaşımızı shuffle deyip tekrardan her şeyi yenileyip tekrardan çevireceğiz arkadaşlar. Her şeyi kontrol ettim. Spin dedim. Şanslı kişi çıksın arkadaşlar. Bakalım şanslı kişi kim olacak? Belki de sen olacaksın arkadaşım şu an karşıda beni izleyen kişi ve gölge enerji Zivai. <laughs> Kardeşim Zivai çıktı. Yani ben ikinci defa çıkıyor galiba Zivai. Bir keresinde çıkmıştı, olmamıştı galiba, öyle hatırlıyorum Zivai. Bakalım gölge ve enerji. Zvai'yi de buradan tebrik ediyoruz kardeşimizi. Hemen buradan e, oyunumu açıyorum ve hemen çiftleştirmesini yapacağım kardeşimin. Bakalım ne çıkacak arkadaşlar. Gölge ve enerji. Bakalım gölge ve enerji. Enerji gelsin burayı. Enerji nerede? Bakalım buradan bulalım. Evet, buradan enerjiyi bulduk. Hayır, olası sonuçlar <laughs> yine yok. Zivai ne oluyor ya? Yine sıfır olası sonuçlar. Bunu çıkarmıştık zaten. Aga ve karanlık madde ejderi almıştık dün. Hatırlıyorsanız karanlık madde ejderi de çok komik bir ejderdi. Neyse Zivai e, çarkta çıkmak da bir şeydi kardeşim. E, yine de tebrik ediyoruz Zivai kardeşimizi. Ve geçelim. <laughs> Kısmet değilmiş. Hide choice dedik. Tekrardan şimdi shuffle diyeceğim. Bakalım başka bir arkadaşımızı buradan e, bulacağız arkadaşlar. Haydi bakalım şimdi. Let's go diyoruz. Ve tekrardan spin dedim. Ellerimi yukarı kaldırdım. Ve işte şanslı kişi kim? Bu sensin. Bu sensin. <laughs> Kesinlikle sensin. Evet. Kim bu? Kar artı uzaylı Furkan Efe Başyemenci kardeşimiz. Kar artı uzaylıyı çiftleştireceğiz. Furkan Efe Başyemenci kardeşimizi de buradan teşekkürler ediyoruz arkadaşlar. Ve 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 geçelim e, oyunumuza. Ve hemen buradan e, kar artı uzaylıyı seçeceğim. Kar dedim. Evet. Bir de uzaylı. Uzaylı ejder. Uzaylı ejderle ilk defa bir çiftleştirme yapıyoruz. Şu uzaylı ejderin kafasındaki U F O'ya bakın, çok güzel. Ben onu çok seviyorum. Olası sonuçlarımız altı tane var. Güzel. bir, iki, iki, üç, dört, beş, altı tane de çıkarmışık. <laughs> Ne yazık ki. Burada mercan ejderimiz var çıkardığımız. Pas ejderi çıkarmışık arkadaşlar. Burada yağmur ejderi çıkarmışık. Minotor ejder, ağaç ejder ve kavun ejder bizimle. Bakalım şimdi arkadaşlar, bende olmayan yumurtalardan bir tanesi çıkacak mı? Umarım çıkar. Bugün de bir tane yumurta almak istiyorum. Bir tane ejdere kavuşmak istiyorum arkadaşlar. Haydi bakalım şimdi bütün enerjimizi topluyoruz. Gözlerimizi kapatıyoruz ve yavrulata bastım. Haydi. Haydi. Lütfen. Hayır be. Pas enerji. <laughs> Pas çıktı ya. Pas ejderi çıktı ya. Arkadaşlar bugün şanssız günümüzdeyiz. Çıkmıyordu. Ve bugün de pas ejderi aldık. on üç saati varmış, bunu geçemeyeceğim artık ve pas ejderi çıktı. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Yine de buradan Furkan Efe Başyıvenci kardeşimize teşekkürler ediyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi dünkü videomun yorumlarını okuma vakti. Kabus Ejder bizimle ne kadar uğraşsa da biz yine yorumlarla mutlu olacağız arkadaşlar ve yorumlarımızı okuyacağız. Çok güzel yorumlar gelmiş yine. Şimdi haydi bakalım, şimdi Emrullah Sözlü ilk yorumu dünkü videomu o yapmış. Abi Dragon Mania oyunu çok güzel bence. Oyunu bırakma, oynamaya devam ki. İşte böyle yorumlar çok güzel arkadaşlar. Biz de oyunu bırakmıyoruz. Ben de çok sevdim gerçekten oyunu. Emrullah Sözlü devam etmiş. Abi sana kabus ejder ile şeytani ejder korkunç geldi. Bir de karanlık madde ejder de korkunç geldi mi demiş. Evet, bu da çok e, korkunç bir ejder. Ama diğerleri gibi değil, gördüğünüz gibi kabus ejder, hani şeytani ejder biraz peşimizi bıraktı ama kabus ejder hala bizimle oynuyor arkadaşlar. Bu ne diyoruz? Abi ben karanlık madde ejderi var demiş Emrullah, onda da varmış. Aman kabustan kaçının arkadaşlar. Kabus lanetli bir ejder. Ziveyi abi rüzgar ve metal demiş. Onu da koymuştuk kardeşim. Şimdi bakıyoruz devam kim? Yiğit Reçber abi ilk yorum yapamadım maalesef, evde değildim ve hala evde değildim. Eve gidiyorum, darılma bana demiş. Biliyorum kardeşim, gece gece hani doğrusu bayağı bir akşamüstü vakitleri okuldasın. Sıkıntı yok kardeşim, o yüzden problem etme ne olur diyorum. Ve Editman Studios kardeşimiz Rüzgar iki bin yirmi iki karanlık madde ejderha demiş. <laughs> Mete de buna gülücük atmış. Yiğit Rençber Game yorumlar çok güzel abim demiş. Eyvallah Yiğit. Ben de çok seviyorum yorum okumayı. Sizden de gelen yorumlar inanılmaz mükemmel, beni motive ediyor arkadaşlar. Yiğit tekrar yazmış. Abi bu arada bugün sen klanda çok sohbet etmişsin, maalesef yetişemedik. Keşke seninle orada sohbet edebilseydim demiş. Sıkıntı yok kardeşim. Problem değil, yine denk gelirse yine ederiz. Ben zaten klana bazı oyunda çok giriyorum ama klanda bazen vakit geçiremiyorum çünkü diğer işlerimi halletmeye çalışıyorum ama denk gelirsek yapıyoruz zaten muhabbetlerimizi. Yiğit tekrar yapmış, yazmış. Yahu abi kabus ejder nedir ya, bir peşimizi bırakmadı demiş.
Aynen kardeşim. Bugün de videoda gördüğünüz gibi onun yüzünden bir sürü yine bir şeyler başımıza geldi diyorum. <laughs> Yine Yiğit video çok güzel olmuş abim, helal olsun demiş. Sağ ol kardeşim. Zivey abi bir de yavrulatmadaki ejder destansı ve iki kelimeyle demiş. Burada spoiler vermeden anlatmaya çalışmış kardeşim benim. Murat ah be reis unutuldun demiş. <laughs> Unutulmadık Murat, sen bizi unuttun kardeşim. Arda Vural abi benim ejderhamı kiralar mısın? İsmim Dragon Storm demiş. Tabii ki Arda, seni de not defterime aldım. Onu da bir ara müsait olduğumuzda kiralarım. Ee, Zivay abi klan istek attım, kabul eder misin demiş. Sağ olsun Emrullah buradan a, ben kabul ede ederim. E, ben eş lider oldum. Mert abi beni eş, eş lider yaptı demiş. Kardeşlerim Emrullah ve Yiğit de ve Mete de bunlar eş liderler. Onlarla da iletişime geçebilirsiniz klanda arkadaşlar. Kral abi kusura bakma biraz geç izledim. Ödev vardı. Video çok iyi olmuş. Kardeşlerim ödevlerinizi yapın. Canınız sıkıldığında beni açın diyorum. Başka bir şey demiyorum. Yani ödev tabii ki önemli. Dersler daha çok önemli diyorum ee, sizler için arkadaşlar. Şimdi Mete eline sağlık abi. Bir ara cidden aynı ejderi kira çıkarmaya çalış. Hep aynı sonuçlar geldiği zaman demiş. Tabii ki Mete onu da ayın ejderini de bir ara yapmaya çalışırım. Abi Minecraft oyuna ben oynuyorum demiş. Alone Gamer kardeşim ben de bir ara Minecraft oynamıştım. Fakat yedi yirmi dört açık server bulamadık. Zaten diğer abonelerim bilir. Bir türlü başaramadık. O yüzden de vazgeçtim. Tek başıma da oynamak istemiyorum. Moise Twixtor oha spoiler vermem demiş. <laughs> Abi demiş Kerem. Evet o spoiler vermiyor kardeşim. Teşekkürler. Emedagar Aslanov Mau artı taç yaprağı yap demiş kardeşim, onu da bugün çarkta koymuştuk. Kral abi avokado ve Geiger ejder yapar mısın? O da çarktaydı kardeşim. Ee, Sky Diablo abi doksan bir level on beni alabilir misin? Rica etsem her gün aktifim. İsmim Kaan Cansız demiş kardeşim ve onu da muhtemelen e, şey aldı. E, Emrullah aldı klana. Gördüm çünkü süpersiz kardeşim. Seviye Kumaşoğlu da yeni videoda su ve mücadele çiftleştirebilir misin demiş. Seviyenin de burada istediğini çarka koymuştum zaten arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yorumlar mükemmel. Sizlere çok teşekkür ediyorum. Haydi bakalım let's go. Arkadaşlar gerçekten bugün biraz şanssız günümüzdeydik. En azından şu gagalı olan bir ejderimiz var. Ona seviniyorum. O çıkacak bir gün içinde. Onu çatlatmaya çalışacağız. İki tane çift yumurta çıkardık bugün. Olur böyle şeyler diyorum. Bazen oluyor ama sizi sevdiğimi asla unutmayın arkadaşlar. Bana küçücük bir abone olursanız beni mutlu edersiniz diyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Öpüldünüz. Bay bay.